What the Scooby-Doo calling after you. Darananan. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün enerjim biraz fazla yüksek çünkü bugünkü harita çok fazla kolay oynanabilen bir harita. Çok sevdiğim bir harita. Bugünkü videoya Mike'la başlamamın sebebi Mike'ı burada çok kolay bir şekilde random oynayarak 800 kupaya kadar çıkarabiliyor olmam. Ve bana gereken tek şey ikinci aksesuar. Eğer yıldız gücünüz yoksa bile ikinci aksesuar sayesinde kolayca kupa kasabilirsiniz. Sadece uzun süre hayatta kalmaya çalışın ve aksesuarlarınızı elinizden geldiğince fail atmamaya çalışın. Ayrıca bir önceki videolarımda hep düşük kupadaki karakterlerimle oynadığımı söyleyenler için bu videoda kesinlikle en yüksek kupadaki karakterlerimle oynayacağım. Ama burada maçlar çok hızlı bir şekilde bittiği için yüksek kupadaki karakterlerim bittiğinde de düşük kupadaki karakterlerimle devam edeceğim videoya. Bir yandan konuşurken bir yandan da aksesuarlarla nişan alarak oynamak biraz zor ama ya bir de yani o Leon'u bu arada iyi oynadığımı söylemiyorum. O Leon'un internetinin kötü olduğu en başından beri belliydi. O yüzden onu kolay bir şekilde aksesuarla tuttum. Yoksa diğer karakterlerden biri olsaydı tutamazdım. Neyse, hemen ikinci karaktere geçiyorum. Tıpkı Mike'ı 800 kupaya çıkardığım gibi Mr. P'yi de bu haritada 800 kupaya çıkardım. Öncelikle şöyle geriye doğru bir aksesuar atıyorum. Çünkü aksesuarları adamların üzerine attığım zaman direkt eritiyorlar ve ben aksesuarları toplayarak oynayınca bir tık daha avantajlı oluyorum. Mesela şu an aksesuarım... Gerçi aksesuarı genelde ben adamın şarjörlerini boşa kullandırmak için kullanıyorum ama ne de olsa Jessie mükemmel bir efsanevi karaktermiş gibi 3 kişiyi aynı anda vurabildiği için pek Jessie olunca bir işe yaramıyor. Bu arada ultinizi her zaman en geriye atmaya çalışın. Ben şu an geriye doğru dönemeyeceğim için biraz daha yakına attım. Yıldız gücü olarak daha uzağa fırlatabildiğim yıldız gücünü, aksesuar olarak da ikinci aksesuarı kullanıyorum. Ya bu şekilde oynayarak kolay ve rahat oynayabiliyorum. Kimse yok burada. Ben hızlıca şöyle aşağıya doğru inecektim çünkü biri doğacaktı ama Jessie'nin orada saklandığını düşünemedim. Yeniden doğuş süresi bence sıfırlansa çok daha güzel olabilir. Mesela öldüğünüz anda aşağıda yeniden doğmak bence mükemmel olabilir. Ve burada Mr. P'nin bir avantajı da geride kaldığımız zaman duvarların arkasından atıcılara falan vurabildiğim için, yani vurabildiğimiz için çok daha fazla kullanışlı olabiliyor. Çık önümden Dynamike. Sanırım kazandık. Evet. Yalnız bir ara ben o Max'i hiç görmedim ve bütün hasarı sanırım Max verdi. Gerçekten güzel oynadı.
Bir diğer karakter 8 bit ama baştan söyleyeyim 8 bit çok yavaş bir karakter olduğu için ve ben de yavaş karakterlerle pek iyi oynayamadığım için 8 bitle fazla iyi bir oyuncu değilim. Sadece biraz nişan alabildiğim zaman bir avantajım oluyor. Üçümüz de bir tane Bibi'yi oynadık ve Bibi, yani 3 kişi bir tane Bibi'yi zor kesebildik. Yani muhtemelen biz bu oyunu muhtemelen kaybederiz ama ben şöyle bir aksesuarımı kuleye doğru atmak istiyorum. Yani aksesuarımın yarısında beni geriye fırlatıp aksesuarımı perişan ettin. Ya ne balonmuş, ne bitmez balonmuş, her şeye balon, her şeye balon. Yeter ama ben yanlışlıkla aksesuara bastım. Çaktırmayın, sakın çaktırmayın. Çünkü elimin orada bazen kontrol edemiyorum, böyle saçma saçma yerlere ellerim gidiyor. Bu yüzden kupa kaybettiğim bile oldu daha önceden. Ve bazen takımımdaki oyuncuları izlemekten oynayamadığım bile oluyor. Çünkü Pam benim şu an aşırı dikkatimi çekti. Çok fazla hasar verdi, çok fazla kill aldı, çok fazla oynadı. Yani muhtemelen yıldız oyuncu olursa hiç şaşırmam. Çünkü hala hala bir şekilde gidip vurmaya devam ediyor. Gerçekten mükemmel oynadı, taşıdı bizi. Yani tek başına ikimizi de taşıdı bildiğin. Evet, yıldız oyuncu oldu. Tam da beklediğim şey. Maçlar çok kolay ve çok hızlı gidiyor. Bu arada Barley'in kupası sanırım 750. Ben Barley'i de burada 800 kupaya çıkarmıştım. O yüzden Barley'i de göstermek istedim. Benim burada önerim kesinlikle daha fazla hasar vermenize yarayan yıldız gücü ve rakibi yavaşlatan aksesuar. Ama eğer random giriyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ama random değil de kendi takımınızı kurup giriyorsanız ikinci aksesuarı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü ikinci aksesuar da gayet güçlü bir aksesuar. Yani o tara bana gelecek ama şöyle otomatik basarak o tarayı alırsam. Bella o kolta bir tane vursaydın. Yani şu an kesinlikle mükemmel bir avantajımız var. Rakibin kasasının canı %50'den daha azken bizimki hala %80'den daha fazla. Hani birçok şeyi hesaplamaktan bazen oynayamadığım bile oluyor. Yani şimdi bekleyeceğim. Üzerime geldiğinde aksesuar atacağım. Ama maalesef mermim olmadığı için zamanında kesemedim. Ayrıca bence gerçekten şu an bugün ilk defa böyle bir şey aklıma geldi ama şu yeniden doğuş süreleri kısaltılsa ya da sıfırlansa bence mükemmel olabilir. Çünkü hani öldüğüm gibi tekrar oyuna dönmek çok muazzam bir şey olabilir. Duvara takıldım. Ben her zaman böyle duvara takılıyorum. Tam duvarın yanından giderken size de oluyor mu bilmiyorum. Bir tür bug gibi, böyle lag gibi bir şey var. Duvarın kenarında gidince karakter yavaşlıyor. Neyse ben şurada hemen ultimi şöyle göndereceğim. Vurabildim mi kuleye? Vurabildim. Atmama gerek var mı? Yok ama yine de attım ve muhtemelen yıldız oyuncuyum. Çünkü Barley burada çok fazla vuran, çok fazla işe yarayan bir karakter.
Çok aşırı fazla önerdiğim bir karakter değil Jessie. Çünkü takımınıza eğer doğru karakterler gelmezse, mesela iki tane atıcı gelirse iki tane atıcının yanında hiçbir işe yaramıyor. Ya da iki tane saçma karakter gelirse hiçbir şekilde oyunculuğunuz hiçbir işe yaramaz. Karşıdaki Jessie nerede? Ben neredeyim? Allah'ım sen neredesin? Ben neredeyim? Sen git çalıda oyna. Sen git çalıda kum eşele. Kum eşele sen orada. Ben burada savaşıyorum. Hop bir tane daha sana vurayım. Bir tane daha vurursam ultim dolar. Ultim dolarsa mükemmel olur. Bu arada Jessie'nin kombinasyonlarını henüz daha doğru düzgün çözemedim. Çünkü bende sadece bir tane yıldız gücü var. Ve o da taretime vurduğum zaman taretimin canının dolmasını sağlayan yıldız gücü. Ha, diğer yıldız gücünün daha çok işe yarayıp yarayamayacağını bilmiyorum ama daha çok işe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü aynı Jessie'nin vuruşları gibi taretin de vuruşları 3 kişiye vurabiliyor ve bence bu mükemmel bir olay. Ben buradan tekrar yukarıya çıkıp bir taret daha atmayı düşünüyorum. Çünkü sadece ayrıca %16 canı kalmış kasanın. Attığımda da kolay bir şekilde alabiliriz diye düşünüyorum. Evet, mükemmel. Maçlar gerçekten çok hızlı bitiyor ve ne zaman oyuna başlayıp ne zaman bittiğini bile fark edemiyorum bazen. Bu videoda gösterdiğim karakterlerle kolay bir şekilde 25 rütbe yapabilirsiniz karakterinizi. Bibi neden bana sinirlendin? Yani daha önce neden bana sinirlendin? Bu Edgar neden nasıl ölmez? Nasıl ölmez? Ben ateş ettim ona. Yani boş değiliz, biz de ateş ediyoruz. Nasıl ölmez? Oradan birisinin çıkacağını biliyordum. Tam üzerine doğru ateş ettim. Şuradan ateş edip kaçacağım. Gel üzerime. Gel üzerime Edgar. Gel üzerime. Vur Bibi. Yani bence bu oyunu kazanabilmemiz için Bibi'nin biraz daha aktif oynaması gerekiyor. Çünkü orada pusuyor ve sadece savunma yapıyor. Eskiden Edgar'a çok fazla laf yapıyordum. Çok fazla şey yapıyordum ama gerçekten ultisi olmadığı zaman hiçbir işe yaramayan bir karakter. Gel üzerime, gel üzerime. Olsun, ben yine de ultimi atabildiğim için gayet iyi oldu. Ama şu an Bibi'nin kuleye vurması gerekiyor. Oraya kadar gitmişken kuleye vursa. Hani nişan alsam da vuramıyorum. Nişan almasam da vuramıyorum. Amber'a karşı oynamayı bir türlü öğrenemedim ama bunu da kazandık ve Colt da bu şekilde 800 kupa oldu. Bir zamanlar soygun modu oynarken hiçbir şekilde Emz oynamazdım. Emz soygun modunda olur mu falan diye kendi kendime sorardım hep. Hatta bir tür şey var, bir topluluk var. Soygunda Mortis girenleri hiç sevmeyen bir topluluk. Ben Emz'in hiçbir işe yaramadığını düşünürdüm. Çünkü hani Emz'in nasıl bir karakter olduğunu tam olarak çözememiştim. Ama şimdi Emz'in fazla vurmamı sağlayan yıldız gücü sayesinde çok fazla vurabildiğimi biliyorum.
Barley'in ikinci aksesuarı kullanmış olması gerçekten hani bir aksesuar bize oyun kazandırır mı? Evet, kazandırır. Adamın sürekli oradan canımızı doldurması gerçekten mükemmel. Son anda geri kaçtım yoksa nasıl ya? Bu kadar çabuk olunca da gerçekten fark edemiyorum. Kasanın canına bakamadım bile. Bu arada 9 dakika oldu ve ben söylemeyi unuttum ama en başından söylemem gerekirdi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Özellikle kupa kasma videolarının devamının gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Bu arada oraya bir tık fail attım. Oradaki bütün duvarı kırabiliyordum normalde ama şu an pek iyi oynayamadığım için vuramadım. Yani şu an Mr. P beni bir tık korkutmuyor değil. Çünkü bizim Bibi hiçbir şekilde onun aksesuarına vurmuyor. Aslında Bibi'de de sorun yok. Duvarı yıkmam mesela. Bak mükemmel bir şekilde yıktım. O Rico'yu şu anda elemiş gibi bir şey oldum. Çünkü Rico'nun buradaki tek amacı oradaki duvarlardan sektirerek bizi ortadan karşıya geçirmemek. Ya da sağdan ya da soldan karşıya geçirmemek. Burada bir şey. Aynen. Ben de diyorum ki nereden geliyor? Bu kadar çok yardımcı nereden geliyor diyorum ben de. Adam öyle bir yere tezgah kurmuş ki hani anlaşılma, bak yine aynı yere attı. Mükemmel tezgah, yemin ediyorum. Ama ben buradan çıkacağım. Şöyle ultimi atayım. %77 idi. %64'e kadar düştü. Bibi birkaç tane vursan çok güzel olabilir. Ya bak, görüyor musun ama ya bir tane yardımcısın sen orada beni. Dynamike'ı da o yardımcı alacak değil mi? Diyecektim ki Dynamike'ı aldı. Birazcık saçma oldu evet ama Dynamike'ı Dynamike aldı. Hani son anda ateş ederek Mr. P'yi aldım ama öteki Dynamike de maalesef beni yaşatmıyor. Ya sen neden şimdi öyle bir emoji attın? Neden şimdi hani bak ne? Ya son anda şarj şeyinin gelmesine rağmen bir tane ateş edip vurdum. Ama yine de bir tık kötü oldu. Çünkü hem şarjım azaldı hem de videoya devam edemeyebilirim. Ama yine de telefonum kapanana kadar devam etmeye çalışacağım. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Şu an neden böyle söyledim bilmiyorum. Bir anda aklıma geldi, bir anda söylemek istedim. Sadece karşı tarafın kasasının sadece %2 canı kaldı ama hiçbir şekilde vuramıyoruz diyecektim ki Bibi herhalde balon falan fırlattı. Balon da görmedim ama gerçekten biraz zorlandım bu maçta. Videonun başından beri fark etmişsinizdir. Sürekli gelen karakterler ya uzak mesafeli karakterler ya da Mr. P ya da böyle bazı özel karakterler dışında, yani Rico gibi, Mr. P gibi genelde atıcılar. Yakın mesafe karakteri yok. Ama şu anda o Dynamike'ı muhteşem dodge'layarak, evet, bir aşağı bir yukarı bir yukarı iki aşağı, hop aşağı yukarı yukarı aşağı. Bu şekilde tam Çıldırtabiliyorum. Bazen rakipleri çıldırtabiliyorum hiçbir şekilde. Son anda bir tane aksesuar bastım. Belki ölmem o Bibi'yi alırım diye ama alamadım. Bu arada ya bu haritada Bibi'nin hızlandırma aksesuarını kullananları görüyorum. Hani bence kalkan aksesuarı daha çok işe yarıyor. Birazdan nedenini de söylerim. Sen rahat bırakmayacaksın beni. Önce seni kesip kasaya sonra vurayım. Gel Bibi. Hop bir aksesuar daha bastım. En azından ultimi doldurdum. Bizim Bibi de gerçekten birazcık iyi oynuyormuş sanırım. Hani tam izleyemedim ama şöyle ultimi tutarak gidiyorum. Gerçi ben gidene kadar kuleyi bitirmeyin, ben gideyim. Bibi'ye bakar, bekliyor orada balon geri gelecek diye. Ya ne kadar kötü bir oyuncusun sen ama ya. Bu insanlarla dalga geçmektir bu. Şimdi bir önceki oyunda bahsettim. Bibi oynamasam olmazdı. Bu arada benim Bibi de sanırım 750 kupalarda bir şey. Kalkanlı aksesuarın daha fazla işe yaradığını söylememin sebebi burada genelde çok fazla Dynamike'lar olduğu için ve geneli ikinci aksesuarı kullandıkları için eğer Dynamike dondurursa 3 vuruşta alamıyor. Hani kalkanınız varsa, ama kalkanınız yoksa 3 vuruşta kesebildiği için ucu ucuna hayatta kalmayı başardım ama yine de şu an ya o Jessie'ye saldığı için teşekkür edebilirim. Çünkü salmasaydı o Jessie orada beni de temizlerdi. Diğer Jessie'yi de temizlerdi. Bir ihtimal Dynamike'ı da temizlerdi ve kazanamayabilirdik. Çok uzun zamandır karakterlere ikinci aksesuar gelmiyor. Gerçekten çıldırıyorum. Artık bazı karakterlerin ikinci aksesuarı olsun istiyorum ya. Özellikle Max'in ikinci aksesuarı geldiğinden beri çok huysuz hissediyorum kendimi bu konuda. Çünkü Max'in ikinci aksesuarı çok fazla iddialı bir aksesuar değil. Max'e yakışan bir aksesuar da değil. Mesela Bull'un aksesuarı çok güzel. Gidiyorsun, mesela gittiğin yerde aksesuar basıp duruyorsun, hemen savaşmaya başlıyorsun. Ama Max'inki öyle değil. Basıyorsun, bir yere gidiyorsun, savaşıyorsun ve geri dönüyorsun. Tabii canın doluyor, mükemmel. Ama bir dönüyorsun, arkanda ne var? Tahmin et, arkanda ne var? Shelly. Shelly orada ultisiyle bekliyor. Her zaman başıma gelen şey bu. O yüzden ikinci aksesuarı kullanmıyorum. Bu arada Stu'nun burada işe yaramasının sebebi aksesuarı ve sanırım bir şekilde ultisi. Bir şekilde ultisi çok işe yarıyor. Çok fazla vurmuyor. Sanırım 1600 civarı bir şey vuruyor bir mermisi. Yani iki tane atıyor bir mermide bir şarjörü. Ve 1600, 3200, 4800 civarı bir şey vuruyor. Yani 1600 aslında bayağı iyi vuruyormuş ya. Az vuruyor dedim de. Ya bayağı iyi vuruyor. Şu an fikrimi geri aldım ben. Çünkü Bibi de 1800 vuruyor. Hani arada sadece 200 fark var. Bence iyi, tamam, vazgeçtim. Bence gayet iyi. Uzak mesafeli olduğu için de bence güzel.
Ya. <laughs> Ya hayır. Ya Dynamike. Çıldırıyorum. Bıraksana az bir şey oynayayım, az bir şey oynayayım. Ha, ucu ucuna kaybetmek istemiyorum. %5'e %50. O Bibi'nin artık ölüm kombosu yapması lazım orada. Birini aldı. Bibi diğerini de al. Diğeri öldü mü acaba? O Dynamike saldı bizi. Saldı bizi o Dynamike. Vur vur Bibi vur. Mükemmel. O Dynamike'a sanırım teşekkür etmeliyim. Çünkü bizi ateş ederek de gidebilirdi. Ama ateş etmemeyi tercih etti. Teşekkürler Mike. Evet. Çok fazla bu karakterle girmek istemiyordum ama yine de bu karakterle girdim. Ezeli ve ebedi düşmanım Rico. Evet, karşıda da bir tane Rico var ve bir Rico'nun gelip de burayı oyun bitene kadar zehirlemesi beni çok fazla rahatsız ediyor. Çünkü hani bir şekilde haritanın bir yerini kapatıyor. Hani bir yerinden geçişini engelliyor ve bu çok sinir bozucu. Rico ile bu aralar nişan alamıyorum. Şuraya bakar mısın? Adamın canı yok. Yine de duvar yarısını duvara ateş ettim. İnan mükemmel kötü bir oyunculuk sergilediğimin farkındayım. Ayrıca o Barley umarım benim üzerime gelmez. Çünkü Barley'e karşı böyle bir haritada oynayabilmek gerçekten inanılmaz güç, inanılmaz zor. Şuradan duvardan vurabilir miyim? Vurdum. Barley'i vurdum. Şuradan bir tane vurabilirsem kuleye diye şey yaptım ama ulti de doldurdum. Mükemmel. Mükemmel. Nasıl? Nasıl? Kaçtım ama. Kaçtım Barley'in. Ya bazen Barley bazı şeyleri hesaplayamıyorum. Hesaplayamayınca da hani az kalsın beni yine alacaktı. Şurada biraz canımı dolduracağım diyeceğim ama Orico da sürekli ateş ettiği için hani bir şekilde keşke ya şu an keşke bizim Brock duvarları yıksaydı. Duvarları yıksaydı çünkü ben normal Colt oynuyormuş gibi oynardım. Hani aradan yukarıya doğru çıktım artık kuleye vurmak istediğim için ve bir şekilde vurdum, yine kazandık. Az önce Spike girdim ve 3 el 3 el üst üste düşük kupa yedik ve gelenlerin kupası 1500, 2000, 1800'dü. Yani 3 oyunda da birisinde 1500, birisinde 1800, birisinde 2000. Yanlış mı söyledim acaba? Ya öyle bir şey, umarım anlamışsınızdır. Bu da herhalde son video olsun artık, son maç olsun. Çünkü gerçekten artık konuşmaktan da ağzım yoruldu. Oyun oynamaktan da başım ağrıdı. Bu arada eskiden videolarıma birkaç saat içerisinde 1500-2000 like falan gelirdi. 1500-2000 beğeni. Ama en son attığım 32.000 kupa olduğum videosunda demiştim ki eğer bu video bir iki gün, yani bir iki gün değil de hızlı bir şekilde bu video 1000 like olursa ben de bu sezon bitmeden 33.000 kupa olduğum videosunu çekip atarım demiştim. Yani sezon bitmeden 1000 kupa daha kasarım demiştim. Ama hala 1000 like olmaması beni gerçekten derinden etkiledi.
Hani eskiden böyle değildi tabi, uzun bir süre video paylaşmamış olmamın da bir katkısı var. Burada ben yani mükemmel bir şey var burada. Spike'ın aksesuarı gibi, hatta Spike'ın sınırsız aksesuarı gibi gidiyorum, ultimi kasaya atıyorum ve 8000'den fazla sanırım hasar veriyor. Bu şekilde yani burada videodan sonra bu şekilde burada kupa kasmaya devam edeceğim ve yani umuyorum ki 33.000 kupaya kadar da çıkabilirim. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın. Şu an söylemem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Umarım videoya like atmayı, beğenmeyi unutmamışsınızdır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video işinize yaramıştır ve bu şekilde karakterlerinizi yüksek kupalara çıkarabilmişsinizdir. Bu arada videoya o kadar fazla odaklanmışım ki şu an fark ediyorum, masanın üzerinde uykum gelmesin diye kendime kahve koymuştum ve kahveyi içmemişim. <laughs>